Sevgili gençler, L G S üslü sayılar üçüncü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar birlikte kuvvetin kuvveti özelliğini göreceğiz. Devamında da arkadaşlar çözümleme olayına bakacağız. Evet arkadaşlar, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, dersimize güzel bir özellikle başlıyoruz. Evet, üstün üstünden bahsedeceğiz arkadaşlar. Kuvvetin kuvveti nasıl alınır onu söylemeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, a üzeri x ifadesi üslü bir sayıdır. Onun üzerinde y diye bir kuvvet daha varsa biz bu ifademizi arkadaşlar bu parantezi açarken bu kuvvetlerimizi çarparız. Yani a üzeri x çarpı y şeklinde yazarız. Evet, elimizdeki ifadeyi düşündüğümüz zaman arkadaşlar tekrardan ifade edeyim. A üzeri x üzeri y. Biz bazen burada parantezi açacağız ve yukarıda yaptığımız gibi a üzeri x çarpı y şeklinde kullanacağız. Ama bazen de şuradaki x ve y'yi yer değiştirerek kullanmamızı isteyebilir. Yani aynı ifadeyi siz a üzeri y üzeri x şeklinde de kullanabilirsiniz. Karşımıza nasıl gelecek derseniz de bir tane minik ifadeden hemen örneklendirebiliriz. Mesela yirmi beş üzeri yedi olsun arkadaşlar. Böyle bir ifadede eğer işlem yapamıyorsak o zaman şu paydadaki bakın taban dediğimiz yerdeki yirmi beşi değiştirmeye çalışırız. O yirmi beş ifadesine baktığınız zaman arkadaşlar ne demekti o? yirmi beş dediğimiz beşin ikinci kuvvetiydi. Bu şekilde yazmalıyız. Yani biraz esnek olacağız. İfadeyi yapamadığımız zaman çevirmeye çalışacağız. yirmi beşi çevirdik. beşin ikinci kuvveti dedik. Yukarıda da yedi var. O zaman arkadaşlar sorularda ya biz orada belki de yedi ve ikiyi değiştirerek cevaba gitmemiz lazım. Yani şöyle yapmalıyız. Ya da parantezi açmamız gerekebilir. Parantezi açmamız gerekirse de şu iki ve yedi dediğimiz kuvvetleri çarparız. Yani beş üzeri iki çarpı yedi on dört. Cevabımız beş üzeri on dört şeklinde olacaktır. Sevgili gençler, şimdi ilk örneğimizi inceleyeceğiz. Evet, bakalım bize neler söylemiş. yirmi yedi üzeri altı bölü dokuz üzeri üç işleminin sonucu kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, burada bir bölme işlemimiz var ve üslü sayılar var. Ama bu ifademize baktığımız zaman arkadaşlar ne tabanlarımız aynı ne de kuvvetlerimiz aynı. Böyle olduğu zaman arkadaşlar tabanlarımızı değiştirmeye çalışırız. Yani yirmi yedi ifadesini tekrar bir düşünmelisiniz. yirmi yedi arkadaşlar size tanıdık geliyor mu? Evet. Biraz düşündüğünüz zaman oranın üç üzeri üç olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama söyleyemeyenler varsa arkadaşlar değişim yaparken genelde asal çarpanlarını ayırsın. Asal çarpanlarını ayırmak istediğimiz zaman üçe bölünür dokuz olur. Sonra üçe böldüğümüzde üç olur. üçe böldüğümüzde bir olur. Yani şuradaki ifadeye baktığımız zaman yirmi yedinin üçün üçüncü kuvveti olduğunu söyleyebiliriz. Evet, değişim yapmaya çalışıyoruz.
Bakın kuvvetimizde de altı var. Şöyle bir görüntü varmış. Alt tarafa baktığımız zaman dokuzu değiştirebilirsiniz. dokuz dediğimiz ifade arkadaşlar üçün karesidir. Evet, üçün karesi yazdık. Onun kuvvetine baktığımız zaman da üç görmekteyiz. Şimdi daha güzel olacak arkadaşlar. Buraya baktığınız zaman biz artık parantezleri açabiliriz. Kuvvetin kuvveti olduğu zaman ne yapılırdı? Kuvvetler çarpılırdı. O zaman yukarısı üç üzeri üç kere altı on sekiz. Bu şekilde olacaktır. Aşağıya baktığımız zaman yine burada kuvvetin kuvveti görüyoruz. Demek ki parantezi açmamız lazım. Bu kuvvetleri çarpacağız. üç üzeri diyeceğiz. iki çarpı üç yani altı olacaktır. Artık arkadaşlar bu bölme işlemimizi yapabiliriz. O öğrendiğimiz kurallardan bir tanesine uygun. Bakın bölmede ne demiştik biz? Tabanlarımız aynıysa, tabanlarımız aynı arkadaşlar. O zaman ne yapılırdı? O taban yazılırdı ve kuvvetleri çıkartırdık. Yani on sekizden altı çıkartacaksınız. on sekizden altı çıkarttığınız zaman cevabımız üç üzeri on ikiymiş. Sevgili gençler, özelliğimizi pekiştirmek adına yine güzel bir örnek çözeceğiz. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonuçlarını bulup doğru yanıt ile eşleştiriniz demiş. Evet, şu soldakilerin çözümünü bulacağız arkadaşlar. Sonra bakacağız, buradakilerle eşleştirme yapacağız. Önce birincisine baktığımız zaman arkadaşlar tabanlardan yola çıkacağız. Tabanlarımız aynı mı diye bakacağız. Bakalım tabanlarımız farklı arkadaşlar. O zaman yukarılara bakın. Yukarılar aynı mı? Evet, yukarılar aynı. O zaman yukarılar aynıysa çarpmada ne yapılırdı arkadaşlar? Evet, yukarılar aynı olduğu zaman aşağılar çarpılırdı. O zaman aşağıdaki beş ve yirmi beşi çarpabilirsiniz. yüz yirmi beş olacaktır. Üzeri yedi. Evet, iyi niyetle cevabımızı bulduk arkadaşlar. Yani üslü sayılarda çarpma yaptık. Kuvvetler aynıysa tabanlar çarpılır dedik. Fakat şıklara baktığımız zaman hiçbirinin tabanında yüz yirmi beş yok. O zaman yüz yirmi beşi değiştirmeniz lazım. yüz yirmi beş ifadesi arkadaşlar zamanla size kolay gelecektir. Bu beşin üçüncü kuvvetidir. beşin üçüncü kuvvetiymiş yüz yirmi beş dediğimiz. Üzerinde de yedi görmektesiniz. Evet. O zaman ne yapılır bakın burada? Kuvvetin kuvveti görüyoruz. O zaman arkadaşlar taban yazılır. Kuvvetleri çarparsınız. üç çarpı yedi yirmi bir olacaktır. Evet, demek ki bu ifademizin cevabı beş üzeri yirmi birmiş. O da nerede bakın? Şuradaki ifadeymiş. O zaman şöyle bir ok çizebiliriz. Bunun cevabı burasıymış. Bu şekilde çözmemizi istiyor arkadaşlar. O zaman diğerlerini de beraber inceleyelim. Mesela şu ifademize baktık. Bu ifademize baktığımız zaman yine üslü sayılarda çarpma görüyoruz. Ama arkadaşlar burada ne tabanlarımız aynı ne de kuvvetlerimiz aynı. O zaman şu tabanlarımızı değiştirmeye çalışırız. Evet, beraber söylemeye çalışalım. Bakın bu yüz yirmi beş dediğimiz beşin üçüncü kuvvetidir. Şurada yazıyorum bakın. beşin üçüncü kuvveti.
Evet, onun hemen şöyle üzerine bakalım. Üzerinde ne yazıyordu? Üzerinde de üç yazıyormuş bakın. Şuraya da üç yazacağız. Çarpı hemen yanına baktığımız zaman yirmi beş görmekteyiz. yirmi beşi değiştirin. yirmi beşte beşin ikinci kuvvetidir. Evet, hemen yazdım. beşin ikinci kuvveti. Bakın onun üzerinde de iki yazıyor. O zaman onu da yazdık. Şimdi bu ifademizde arkadaşlar ne yapacağız? Parantezleri açmamız lazım. Kuralımız şuydu. Kuvvetin kuvveti olursa kuvvetler çarpılır. O zaman bu ifademiz arkadaşlar beş üzeri üç çarpı üç dokuz. Hemen yanındakine baktığımız zaman beş üzeri iki çarpı iki dört. Yani beş üzeri dört. Son ifademize bakarsak arkadaşlar bu üslü sayılarda çarpmaydı. Tabanlarımız aynı olduğu zaman kuvvetler toplanırdı. O zaman dokuz artı dört on üç olacaktır. Yani cevabımız beş üzeri on üçmüş. Evet, ikinciyi de bulduk. İkincinin cevabı beş üzeri on üç geldiği için en yukarıdakiyle uyumluymuş. O tarafa doğru ok çiziyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde düşünmeye devam edeceğiz. Evet, bakalım ne var orada yeni ifademizde. Bakın yine üslü sayılarda çarpma görüyoruz. Ama ne kuvvetlerimiz aynı ne de tabanlarımız aynı. O zaman tabanları birbirine benzeteceğiz. Şu beş zaten asal sayıdır, değişmez. O birinci ifademizi beş üzeri beş diye yazalım. Hemen yanındaki yirmi beşi çevirmeye çalışın. Evet arkadaşlar, yirmi beş neydi hatırlarsanız beşin ikinci kuvvetiydi. beşin ikinci kuvveti yazdım. Onun hemen kuvvetine bakarsanız kuvvetine de altı yazıyordu. Şuraya da altı yazıyoruz. Burada yine yapabilmek için arkadaşlar şuradaki parantezi açmamız lazım. Kuvvetleri çarpmalıyız. beş üzeri beşi yazıyoruz. Hemen yanına da beş üzeri iki çarpı altı on iki. Yani beş üzeri on iki yazdık. Artık bunu yapabiliriz çünkü tabanlarımız aynı arkadaşlar. Tabanlar aynı olduğu zaman ne yapılırdı? Kuvvetler toplanırdı. beş artı on iki on yedi yapar. beş üzeri on yediymiş. Evet, üçüncüyü de bulduk. beş üzeri on yedi. Şöyle hemen eşleştirelim. Bakın tam karşısındaymış. O da buna gidecekmiş. O zaman kaldı geriye son ifademiz. Onu konuşmaya çalışalım. Burada da üslü sayılarda çarpma görüyoruz. Ama kuvvetlerimiz de aynı değil. Tabanlarımız da aynı değil. O zaman şu tabanı değiştirmeye çalışacağız. altı yüz yirmi beş biraz büyük bir sayı arkadaşlar. Ama zamanla eliniz alışacaktır. O ifademizde beş üzeri dört demektir. Evet, beş üzeri dört demekmiş. Onun kuvvetinde de iki görmektesiniz. Yazdım. Çarpı diyoruz. Hemen yanına bakarsanız beş üzeri sekiz görmektesiniz. O zaman şu parantezimizi açalım. Kuvvetin kuvveti olduğu için kuvvetler çarpılır. beş üzeri sekiz olur. Hemen yanında yine beş üzeri sekiz var. O zaman arkadaşlar bunları çarptığımız zaman kuvvetler toplanır. Tabanlar aynı olduğu zaman kuvvetleri toplarsınız. beş üzeri sekiz artı sekiz on altı yapar. Evet, beş üzeri on altıymış. O zaman bu da bakın bununla uyumluymuş. Evet arkadaşlar, çözümümüz bu şekildeydi.
Sevgili gençler, şimdi sırada sizleri geliştirecek güzel bir sorumuz var. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Aşağıdakilerden demiş hangisi demiş iki üzeri yirmi dörde eşittir demiş. Evet, o zaman arkadaşlar aşağıdakileri bir inceleyelim bakalım hangisi buna eşit olacak. Birinci ifademiz yani A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar, evet, kuvvetin kuvvetini görüyoruz. O zaman ne yapılırdı arkadaşlar? Tabanımız yazılırdı, kuvvetler çarpılırdı. O zaman on çarpı on dört dediğiniz zaman yüz kırk yapacaktır. iki üzeri yüz kırk bulduk. O zaman arkadaşlar iki üzeri yirmi dörde eşit değil. Cevabımız A şıkkı olamaz. Şimdi B'ye bakalım. B'ye baktığımız zaman da yine kuvvetin kuvveti görmekteyiz. O zaman ne yapacağız? Kuvvetlerimizi çarpmalıyız. İfademiz dört üzeri iki çarpı altı on iki olacaktır. Belki bu olabilir arkadaşlar. Hemen olmaz dememek lazım. Tamam, tabanımız benzemedi ama tabanı değiştirme şansımız var. dört dediğimiz ifadeyi arkadaşlar nasıl yazabiliriz? Şöyle bir düşünün. dört dediğimiz arkadaşlar ikinin ikinci kuvvetidir. Şöyle yazabiliriz bakın. Evet, yazdık. Sonra baktığımız zaman kuvvetinde ne görmektesiniz? on iki görmekteyiz. O zaman tekrardan bir bakın. Ne oldu? Kuvvetin kuvveti oldu. O zaman şu kuvvetlerimizi çarpsak. Tabanımızı önce yazıyoruz. Şuradaki tabanımızı iki diye. Sonra kuvvetleri çarpalım. iki çarpı on iki yirmi dört. Evet arkadaşlar bakın ne oldu? B şıkkındaki ifade iki üzeri yirmi dört geldi. Cevabımız buymuş. İsteyenler arkadaşlar diğerlerini de aynı şekilde düşünebilir. Buradaki ana mantığı tekrarlayalım. Mesela şu C şıkkı üzerinden tekrarlayayım. Yapmanız gereken arkadaşlar, eğer kuvvetin kuvveti olursa kuvvetleri çarpmaktır. Tabanı yazarsınız. Sonra üç çarpı üç dokuz dersiniz. Bir bakarsınız arkadaşlar. Eğer yoksa, eğer oynatabiliyorsanız tabanı değiştirmeye çalışırsınız. Bakın tabanımız mesela burada sekizdi. sekizi değiştirirsiniz. sekiz yerine ne yazarız? Evet, biraz düşündüğünüzde iki üzeri üç diyebilirsiniz. Ve üzerinde de dokuz olduğu için tekrardan bir hamle yapabilirsiniz. Evet bakın burada da kuvvetleri çarparsanız iki üzeri yirmi yedi bulursunuz. Bu şekilde düşünmeye çalışın arkadaşlar. Zaten cevabımızı B şıkkı bulmuştuk. Evet sevgili gençler, yeni örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Kareli zeminde verilen yukarıdaki A B doğru parçasının uzunluğu iki üzeri otuz iki santimetredir demiş. Evet arkadaşlar gösterelim. Bakın şuradaki mesafemizin tamamını bize iki üzeri otuz iki olarak söylemiş. Şöyle söylüyor devamında. Buna göre C D kaç santimetredir demiş. Bakın şu minik parçayı bize soruyor. Bu minik parçayı bize soruyorsa o zaman bu minik parçadan kaç tane olduğunu tespit etmemiz lazım. Yani birlikte birazcık sayacağız. Hemen sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Yani on altı tane C D, on altı tane C D Kime eşit oluyormuş arkadaşlar? iki üzeri otuz iki. iki üzeri otuz iki. Bu ifademizden biz C D'yi bulmak istiyorsak hemen yanındakinden kurtulmaya çalışırız. Yani iki tarafı da on altıya böleriz. Evet bakın arkadaşlar böyle böldük. Şunlar kayboldu. Aslında cevabı bulduk. Fakat oradaki şıkkı tespit etmek için biraz düzenlememiz lazım. iki üzeri otuz iki güzel arkadaşlar. Orada fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Şuradaki on altıyı biraz çevirmemiz lazım. on altı dediğimiz ifade arkadaşlar ikinin hangi kuvveti diye düşünmelisiniz. Eğer düşünemiyorsanız mutlaka asal çarpanlarını ayırın. ikiye bölün sekiz, ikiye bölün dört, ikiye bölün iki. En son bir daha ikiye bölsek bir olur. Şuradakileri saydığınız zaman iki üzeri dört olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Evet, oradaki kaç tane olduğu bize kuvveti verir. iki üzeri dörtmüş. Artık o zaman cevaba geçebiliriz. Bölme olduğu için arkadaşlar tabanlarımız aynı olduğundan dolayı kuvvetleri çıkartmalıyız. Tabanı yazarız. Kuvvetlerimiz olan otuz ikiden dördü çıkartıyoruz. Cevabımız üç üzeri yirmi sekizmiş. Bakıyoruz. Cevabımız D şıkkıymış. Sevgili gençler, şimdi üslü sayılarda karşımıza gelen güzel bir parçaya geçiyoruz. Sayıların çözümlenmesini öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, o zaman da biz daha önce de gördüğünüzü tahmin ettiğimiz şu ifadelerden bahsedeceğiz. Basamaklardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Mesela şuradan başlayalım. Burada yedi bin dokuz yüz yirmi altı yazmış. Bu ifadeyi birlikte çözümleyeceğiz. altıdan başlanır arkadaşlar. Hatırlamaya çalışın. Buraya biz birler basamağı derdik hatırlarsanız. Evet, birler basamağıdır orası. Ve bazen de üslü sayı şeklinde de söyleyebilirsiniz. on üzeri sıfırlar basamağı. Belki bu şekilde söylenmemiştir ama birler basamağını hatırlamaya çalışın arkadaşlar. Evet, birler basamağı olduğu için altı ile de biri çarparsanız altı diye bir sayı bulursunuz arkadaşlar. Bu bizim basamak değerimiz olur. Şimdi diğerlerini söylediğimiz zaman daha güzel yerine yerleşecek. Diğerinden bahsedelim. Bakın burada iki yazıyor. Burası da onlar basamağıdır. Evet arkadaşlar, şöyle takip edin. Onlar basamağı diye genelde öğrendiniz şu ana kadar. Ama üslü sayı olarak söylemek istersek on üzeri birler basamağı da diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şu iki dediğimiz ifadeyi düşünürsek onu onlar basamağında olduğu için on ile çarparsanız iki çarpı on yirmi diye bulursanız arkadaşlar o zaman bunun siz basamak değerini bulmuş olursunuz. Basamak değerimiz yirmiymiş. Benzer şekilde devam edeceğiz. Konuştukça daha iyi anlayacaksınız. Şimdi üçüncüsünü söyleyeyim bakın. Şuradaki dokuzdan bahsediyorum. Burası arkadaşlar yüzler basamağıdır. Tekrar edelim. Bu altının olduğu yer birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Burası yüzler basamağıymış. Ve onu şurada da yine gösterelim. Bakın yüzler basamağı diye de söyleyebilirsiniz. Ya da yüz ne demektir? Onun karesidir. Evet, bu şekilde de söyleyebilirsiniz. Yüzler basamağı olduğu zaman arkadaşlar demek ki bu dokuzu yüzle çarparsanız dokuz yüz diye bulduğunuz basamak değeridir. Evet, orada da gördüğümüz dokuzun basamak değeri dokuz yüzmüş. Yaptığınız şey şu arkadaşlar. Yüzler basamağı mıymış? O zaman yüz sayısıyla dokuzu çarpıyorsunuz.
Evet, en baştakini konuşalım şimdi. Orada yedi sayımız var. Onun da basamak değerini bulacağız. Tekrar baştan sayalım. Bakın iyice zihninizde kalsın. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Bu da binler basamağındadır. yedi dediğimiz sayı binler basamağındaymış. bin demek de on üzeri üç demektir. O zaman arkadaşlar basamak değerini söylemek istiyorsanız yedi sayısıyla binler basamağında olduğu için bin sayısını çarparsanız yedi bin dediğimizde yine basamak değeri olmuş olur. Şu basamak değerlerini topladığınız zaman sayımızın kendisini elde ederiz. Evet arkadaşlar. Ama biz tabii kendisini elde etmeden açılmış halini yazmaya çalışacağız. Bakın burada yazdık. Beraber söylemeye çalışalım. Şu yedi dediğimiz ifade arkadaşlar binler basamağındaydı. O yüzden yedi çarpı on üzeri üç diyoruz. on üzeri üç arkadaşlar bin demektir. Artı şu dokuzu söylemeye çalışalım. dokuz dediğimiz ifade yüzler basamağındadır. O yüzden dokuz çarpı yüz dediğimiz ifade onun karesiydi. Onun karesiyle çarpım şeklinde yazıyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen yanındakine bakarsanız iki sayısını görmektesiniz. iki sayısı da onlar basamağındadır. iki çarpı on üzeri bir şeklinde yazılır. Son ifademiz altı dediğimizde birler basamağındadır. altı çarpı on üzeri sıfır şeklinde yazılır. Bu yazılım görüntüsüne arkadaşlar sayının çözümlenmesi denir. Sevgili gençler, dersimize çözümleme ile ilgili güzel bir soruyla devam ediyoruz. Bakın burada bize çözümlenmiş bir ifade verilmiş. Bu çözümlenen ifadeye göre A artı B artı C artı D artı E ifadesi kaçtır demiş arkadaşlar. Güzel anlayabilmeniz için ben şurada bir genel olarak bir ifade yazayım arkadaşlar. X, Y, Z olsun, virgül olsun, K, L, M olsun. Bunun üzerinden basamakları ifade edelim arkadaşlar. Biz genelde şunu söylemeye alışkınız. İşte birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı güzel arkadaşlar. Bunlar doğru şeyler. Ama arkadaşlar bazen de bunları üslü sayı şeklinde yazıyorlar. Bakın burada olduğu gibi. Onları kolay söylemek istiyorsanız da şuradaki birler basamağı dediğiniz ifadenin üzerine sıfır yazın arkadaşlar. Sol tarafa doğru bir, iki diye ilerleyin. Sağ tarafa doğru gitmek istiyorsanız da eksi bir, eksi iki, eksi üç gibi yazabilirsiniz. Nereye kadar gidiyorsa. Evet arkadaşlar, o zaman şöyle yapacağız. Mesela Z'nin basamak olan yerini düşünmek istiyorsak birler basamağı diyebiliriz ama onun yerine genelde çözümlemelerde on üzeri sıfırı kullanırlar. Burası onlar basamağıdır ama onun yerine on üzeri bir ifadesini kullanırlar. Şurasının yerine on üzeri ikiler basamağı yani yüzler basamağı denir. Bu virgülden sonraki kısımda da arkadaşlar on üzeri eksi bir. Yani şu şekilde o sayılarımızı yazınca bunlar kuvvetlerimiz olacak. on sayısının kuvvetleri olacaktır. L ifadesi on üzeri eksi ikiler basamağıdır. Ya da bir bölü yüzler basamağıdır. Evet arkadaşlar, on üzeri eksi üçler basamağıymış. Bu şekilde yapmaya çalışacağız. Biraz zorlandıysanız arkadaşlar videoyu birazcık başa sarıp tekrardan burayı bir dinlemeye çalışın. Sonra da şuradaki ifadeyi ona göre söylemeye çalışacağım.
Nasıl başlayacağız arkadaşlar? Birler basamağını bulun. Evet, birler basamağının üzerine sıfır yazın. Sola doğru gidiyorsanız artırmaya çalışın bir, iki, üç, dört diye. Sağ tarafa gidiyorsanız da eksi bir, eksi iki, eksi üç gibi yazıyoruz. Sonra da buradakilerle kıyaslayalım. Hem kendimiz yazalım hem oradakilere bakalım. Bakın arkadaşlar, bu yedi ile bağlantılı yazacağımız ifade yedi çarpı on üzeri hangi sayıyı yazacakmışız? bir. Evet bakın bulduk. O zaman A ifadesini de hemen söylersiniz. Bakın A ifadesi birmiş. A ifadesi artı bir. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi dokuz ile bağlantılı yazacaksak dokuz çarpı on üzeri hangi sayıyı yazacakmışız? sıfır. Evet bakın bu şekilde olacakmış. O zaman B ifademiz de sıfırmış. Şimdi C'ye bakalım. C dediğimiz ifadeyi yapmak için de şuradan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet. beş çarpı on üzeri ne yazacağız? Bakın hemen üstündeki sayı eksi bir yazacağız. O zaman C ifadesi şurayla kıyasladığınız zaman eksi bir olduğunu görebilirsiniz. C de eksi birmiş. Aynı şekilde devam ettiğiniz zaman iki ile ilgili olanı yazarsak iki çarpı on üzeri ne yazacağız? on üzeri eksi iki yazacağız. Evet. Bunu yazdığımız zaman burayla kıyasladığımızda D'nin eksi iki olduğunu görüyoruz. D de eksi ikiymiş. Son ifademizi yazalım. altı ile bağlantılı yazdığımızda altı çarpı on üzeri ne yazıyoruz? Şuradaki sayı eksi üç. Evet arkadaşlar bakın on üzeri eksi üçlü. O zaman E dediğimiz ifadenin eksi üç olduğunu fark edebilirsiniz. Bu elemanları bulduk arkadaşlar. Şimdi toplamaya çalışalım. Buradaki artı bir, eksi bir kaybolur. Sıfırın etkisi yoktur. Şu ikisini topladığınızda cevabı eksi beş diye bulabilirsiniz. Sevgili gençler, öğretici güzel bir soruyla dersimize devam ediyoruz. Evet bakalım bize neler söylemiş. Yukarıda çözümlenen sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda şıklardan da gidebilirsiniz isterseniz. Ama ben kendim şöyle demin yaptığım gibi davranayım ki güzelce zihninize yerleşsin. Bakın şöyle bir genel ifade yazıyorum. K L M diyelim. Virgüllü, üç basamaklı, virgülden sonra da üç basamak olan bir sayı yazdım. Biz bu ifadenin çözümlenmesinde arkadaşlar ilk yapmamız gereken ifade şudur. Orada birler basamağını bulun. Bakın birler basamağı burasıdır. onun üzerine sıfır yazın. Sola doğru gittiğiniz zaman artıracaksınız. bir, iki bu şekilde ilerliyorsunuz. Sağ tarafa gidince de azaltıyoruz. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Böyle genel bir görüntü yazarsanız artık yukarıdaki çözümlemenin ait olduğu sayıyı çok kolay görebilirsiniz arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Hemen şunu yapacağız. Kuvvetlere bakacağız arkadaşlar. Bakın burada ne yazıyor? iki mi yazıyor? O zaman ikinin olduğu yere şu sekizi koyacağız. iki dediğimiz bakın şuraya ne koyacakmışız? sekiz koyacağız. Evet aynı şekilde bakın devam edelim. Burada bakın ne görüyoruz? Eksi bir mi görüyoruz? Eksi birin olduğu yere altıyı koyacağız. Eksi birin olduğu yere altıyı koyacağız. Tamam güzel. Sonra baktığımız zaman eksi üç. Eksi üçün olduğu yere de beşi koyacakmışsınız. Eksi üçün olduğu yere de beşi koyacaksınız.
Diğer ifadeler burada olmadığı için arkadaşlar oralara da sıfır koyacaksınız. Yani yukarıda on üzeri eksi ikili bir şey görmediğimiz için şuraya sıfırı koyacağız. Virgülümüzü koyacağız. Aynı şekilde biz yukarıya baktığımız zaman on üzeri birli, on üzeri sıfırlı ifade görmediğimiz için şu y ve z yerine de sıfır yazacağız. Şuralara da sıfır yazacağız. O zaman şıklardan da bir takip edin arkadaşlar hangisi uygun diye. Ben de buraya yazdım. İfademiz buymuş demek ki. Bakın o da nerededir? D şıkkındadır. Cevabımız buymuş. Evet sevgili gençler, güzel bir soruyla dersimizi tamamlayacağız. Bakalım bize neler söylemiş. Bakın burada Semih diye bir kişi varmış ve burada bir cümle kuruyor. O cümleyi düşüneceğiz. Sayımızı yazacağız. Evet, ne demiş? Beraber yazmaya çalışalım. dört yüz yetmiş iki. Evet bakın dört yüz yetmiş iki. Tam dediği için virgül koyacağız. Binde beş yüz otuz yedi demiş. Binde beş yüz otuz yedi. Bakın şöyle bir ifade söylemek istemiş. Diyor ki Semih'in söylediği sayının demiş yüzde birler basamağındaki rakamın basamak değeri hangisidir demiş. Evet arkadaşlar, beraber söylemeye çalışalım. Bakın sözel olarak genelde söylerdik. Bir daha söyleyelim. Şurası birler basamağıdır. Onlar basamağı, yüzler basamağı. Bize bunlardan bahsetmemiş. Bize virgülden sonraki kısımlardan bahsetmiş arkadaşlar. Şurası onda birler basamağıdır. on üzeri eksi birler basamağıdır. Şurası yüzde birler basamağıdır. Evet, yüzde bir demek arkadaşlar bir bölü yüz demektir. O da on üzeri eksi ikiye denk gelir. Evet, şurası da binde birler basamağıdır. on üzeri eksi üç diye ifade ederiz. Onda birler, yüzde birler, binde birler. Bunları düşündüğümüz zaman hangisi bizden istenen arkadaşlar? Baktığımız zaman yüzde birler basamağından bahsediyor. Yüzde birler basamağından bahsediyorsa şu üçün olduğu yerden bahsediyordur arkadaşlar. O zaman üç çarpı on üzeri eksi iki. O ifadenin basamak değeridir. Bakıyoruz, cevabımız C şıkkıymış.
Sevgili gençler, çalışınca hepinizin de başarılı olacağı üslü sayılar konusundayız arkadaşlar. Üçüncü dersimizi de tamamladık. Artık yavaş yavaş özelliklerimiz bitiyor. Buradan sonra arkadaşlar size tavsiyemiz önceki yazdığımız özelliklerin altına bunları da ekleyin. Sonra arkadaşlar bol bol soru çözmeye çalışın. Evet, sizlere güveniyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.